Hazırlıksız yakalandım ama ezberimdekileri size aktarmak istiyorum. Sizinle benim aramda bir fark var. Siz bu yola doğdunuz. Ben bu yola girenlerdenim. Sonra soruyorum kendi kendime yol ne demektir diye. Yol bizi sevdikleri uzaklara götüren midir? Yol bizi evlerden çarşılara götüren midir? Yol nedir? Hannibal diye bir Kartaca komutanı var. Onun sözünü hatırlatayım size. Derler ki Hannibal'a yol bitti, yol yok. O da der ki ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Latin Amerikalı bir şair şöyle der. Yol yok, yol yok, yolu kim açacak? Elbette ki sen. Ama neyle? Nasıl? Elinde bir maşatayla. Yol sensin eğer. Eğer başkasından yol bekliyorsan bil ki hakikatin sırrına asla ulaşamayacaksınız. Çünkü yol hakikatin sırrıdır, gerçeğin bilgisidir. İnsanın kendi ruhunu ve kendi bilincini ışıkla yıkamasıdır. Bunu başardığınızda yolun bir anlamı vardır ve yol siz olursunuz. Sonra bir Koca Haydar var Sivas'ta. Bir zamanlar bundan binlerce, yüzlerce yıl önce halka çok zulmetmişler. Ve bir gün Pirim Pir Sultan'ın yeter artık zalimlerin çağı, açalım kızıl sancağı diye nefes söylemiş. Ve lakin Osmanlı Pirim Haydar'ımın boynunun vurulmasına fetva buyurmuş. Lakin Pirin ocağında ondan el alan birisi vardır, Hızır. Der ki ben giderim, Osmanlı'ya paşa olurum, gelirim bu zulmü bitiririm. Pir Sultan da der ki, sizin bildiğiniz bir şey, bozuk düzende sağlam çark olmaz. Hikaye bu. Hızır gider, Hızır gider, paşa olur, Sivas'a gelir ama Pir Sultan'a der ki, bana bir nefes söyle, içinde şah olmasın, senin hayatını bağışlayalım. O da der ki, ben de bu yayladan şaha giderim. Şimdi biz bir söz uğruna ölümü göze alanların soyundan geliyoruz. Bir yerlerde bir zamanlar bize söylemişlerdi. O sözler ki bir kez ağzımızdan çıkmış olsun, uğruna ölümü göze alırız. 33 can yoldaşımız da ölümü göze alanların soyundandır.
Yine itirazım var bir şey, onu da söylemek istiyorum. Dedim ya, yola girdim. Peki divan nedir? Diyor ya Pirim Haydar'ım, kalsın benim davam, divana kalsın diye. Acaba divan bir mekan mıdır? Divan bizden uluların, enel hak olmayanların durduğu bir yer midir? Dara çekildiğimiz yer midir? Hayır. Divan sensin. Fransızların büyük şairi, yazarı Victor Hugo şöyle der. Vicdan insanların içindeki tanrıdır. İnsanlar vicdanını kaybettiklerinde Tanrı'yı kaybederler. İşte bu vicdan sizin divanınızdır. Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta, Roboski'de, 10 Ekim Dar katliamında halkın evlatlarına ölüm saçanların divanı ancak ve ancak sizin vicdanınızda kurulabilir. Onu ancak siz yargılayabilirsiniz. Divan olduğunuzda bu divan yarına kalmaz. Çünkü divan sizsiniz. Yani enel hak sizsiniz. Günler ağır, günler ölüm haberleriyle geliyor. Korkunç elleriyle bastırıp yaranı, dudaklarını kanatarak katlanmakta ağrıya. Şimdi merhametli bir çığlık oldu ümit. Günler ağır, günler ölüm haberleriyle geliyor. Düşman haşin, zalim ve kurnaz. Ölüyor insanlarımız çarpışarak. Ne kadar çok. Halbuki nasıl da hak etmişlerdi yaşamayı. Bir bayram sabahı şarkılar ve bayraklarla nümayişe çıktılar. Öyle genç, öyle fütursuz. Günler ağır, günler ölüm haberleriyle geliyor. En güzel dünyaları yaktık kendi ellerimizle. Bize bir parça hazin ve dimdik bırakıp gözyaşlarımız. Ve biz bu yüzden unuttuk bağışlamayı. Varılacak yere kan içinde varılacaktır. Ve zafer artık hiçbir şey affetmeyecek kadar tırnakla sökülüp koparılacaktır. Ne zaman ölür bir insan adı unutulduğunda, ne zaman ölür bir insan yüzü unutulduğunda, ne zaman ölür bir insan düşleri unutulduğunda adlarını haykırıyorsunuz, düşlerini haykırıyorsunuz ve suretlerini görüyorsunuz. Kim demiş onlara ölüm var diye? Kim? Nefes söyleyelim. Ölüm ölür, biz ölmeyiz. Eğer insan demelerini istiyorsan sana, Sana insan demelerini istiyorsan vazgeçme bir an bile barışı ve özgürlüğü savunmaktan. İnsan demelerini istiyorsan sana insan demelerini istiyorsan cehennemin kapısında, Madımak'ın önünde bizimle beraber yoldaşları anmaya, haykırmaya gelin.